Dil. Sadece kelimeler mi yoksa eee, çok daha fazlası mı? Hani günlük hayatta ana dil, yerel dil falan diyoruz ya, özellikle Kürtçe gibi diller için kullanıldığında bu terimlerin ne kadar politik olabileceğini hiç düşündünüz mü? Bugün size elimizdeki Kürtlerin Devletsizlik Paradoksu kitabının çok ilginç bir bölümüne, Yerel Ana Dil başlıklı yedinci bölümüne yakından bakacağız. Kaynağımız, Kürt dili ve kimliğine yönelik devlet politikalarını, kullanılan dilin arkasındaki o stratejileri ve belki de en şaşırtıcı olanı, bu stratejilerin Kürt siyasi söylemine nasıl sızdığına dair e, oldukça çarpıcı iddialar ortaya koyuyor.
Evet evet, elimizdeki metin gerçekten katmanlı. Kürt meselesini hani alıştığımızın dışında daha çok dil ve söylem üzerinden ele alıyor. Temelde diyor ki Türkiye, İran, Irak gibi devletler Kürtçeyi sistematik olarak ikinci plana itmiş, hatta görünmez kılmaya çalışmış. Çeşitli akademik çalışmalara da atıf yapıyor bu arada. Ama metnin asıl odaklandığı ve bence tartışma yaratacak kısmı şu. Bu baskıcı dil anlayışı, bu sömürgeci diye tarif edilen bakış açısı zamanla e, bazı Kürt siyasi aktörleri tarafından da benimsenebilmiş, böyle bir iddia var ortada.
Hı hı.
Amacımız da aslında bu metnin bize sunduğu perspektifi, yani dil politikalarının, seçilen kelimelerin ardındaki o güç ilişkilerini Kürt meselesi özelinde hep birlikte anlamaya çalışmak. Özellikle de sömürgeci denen bazı yaklaşımların nasıl oluyor da Kürt siyasetinin kendi içinde yeniden ortaya çıkabildiğine dair kaynağın analizini size aktarmak istiyoruz.
Peki, o zaman hemen başlayalım. Kaynak bu sorunu, yani dil üzerinden yürütülen bu baskıyı nasıl tanımlıyor? Temel argümanı ne tam olarak?
Kaynağın çıkış noktası şu, Kürt dili ve kimliği egemen devletler tarafından sadece fiziksel değil, aynı zamanda dilsel ve retorik yani söylem düzeyinde de bir baskıyla karşı karşıya. Metin, çok dilli bir toplumda devletin tek bir dili resmi dil olarak dayatmasını bazı düşünürlerin iç sömürgecilik dediği bir durumla ilişkilendiriyor.
İç sömürgecilik, yani ülke içinde dil üzerinden bir tahakkim, öyle mi?
Aynen öyle. Bir nevi dil üzerinden kurulan bir hakimiyet ilişkisi olarak görüyor kaynak.
Anlıyorum. Yani bir dil diğerlerine üstün kılınıyor, bir hiyerarşi yaratılıyor. Kaynak bunun tarihsel kökenlerine de değiniyor sanıyorum. Kürtlerin yaşadığı onca zorluğa rağmen, katliamlar, sürgünler, dil yasakları, bütün bunlara rağmen meselenin sömürgecilik bağlamında ele alınmasına karşı bir direnç olduğundan bahsediyor.
Kesinlikle, işte tam bu noktada kaynak çok kritik bir ikileme dikkat çekiyor. Kürtçe için sıkça kullanılan ana dil veya yerel dil terimleri, bir de devlet dilleri için kullanılan resmi dil veya ulusal dil var.
Bu ikisi arasındaki ayrım. Metne göre bu sadece masum bir sınıflandırma değil. Aslında bu ayrım diller arasında bir hiyerarşi kuruyor ve Kürtçeyi daha alt bir statüye yerleştiriyor.
Hı hı.
Bu durum, Kürt kimliğini kontrol altında tutma stratejisinin bir parçası olarak yorumlanıyor. Hatta Kürt araştırmacı Bezvan'ın sömürgeci bütünleşmecilik diye bir kavramı var, onunla açıklıyor bunu. Yani Kürt kimliğinin bazı kültürel yönlerini sanki tanıyormuş gibi yapıp aslında onun siyasi ve dilsel eşitlik talebini e, göz ardı etmek veya önemsizleştirmek. E, yerel dil ya da lehçe, hani İran'da Kürtçe için Guyeşe mahalli diyorlar ya, ya da işte Türkiye'deki geçmişteki dağ Türkçesi gibi ifadelerle tanımlamak, bu onu değersizleştirme ve gayrimeşru kılma çabasıdır. Buna literatürde patosizasyon deniyor.
Patosizasyon.
Evet, yani bir dili küçümseyerek onu sadece yerel bir ağız veya lehçe seviyesine indirgemek. Tıpkı Fransa'da Oksitanca gibi dillerin başına geldiği gibi. Kaynağa göre amaç şu, dile resmiyet, eğitim ve gelişme imkanı tanımayarak zamanla kendiliğinden yok olmasını sağlamak. Stratejik bir inkar yani.
Devletlerin stratejisi bu yönde olabilir, anladım. Fakat kaynağın asıl endişe verici bulduğu ve üstünde durduğu nokta başka, değil mi? Bu sömürgeci dil ve düşünce kalıplarının ironik bir şekilde bizzat bazı Kürt siyasi aktörleri tarafından da benimsenip yeniden üretilmesi meselesi. Hatta Ngugi wa Thiong'o'nun o meşhur sömürgeleştirilmiş zihin kavramına atıf yapılıyor. Bu ne demek tam olarak?
Sömürgeleştirilmiş zihin kavramı, eee, baskı altındaki bir halkın zamanla kendisini ezen gücün dilini, kültürünü, hatta düşünce yapısını benimsemesi demek. Kendi dilini, kültürünü aşağı görmesi durumu. Kaynak, işte bu durumun bazı Kürt siyasetçilerinde de görülebildiğini iddia ediyor. Mesela İran Kürdistan Demokrat Partisi'nden Halit Azizi'nin iki bin yirmi dörtteki bir röportajı var. Orada Kürtçenin Farsça yanında öğretilmesi için mücadele ettiklerini söylemesi eleştiriliyor. Metne göre bu ifade, Kürtçenin Farsçaya eşit değil, ona tabi bir konumda olmasını kabul etmek anlamına geliyor. Ve bu da sömürgeci mantığın içselleştirildiğini gösteriyor diyor kaynak.
İlginç. Başka örnekler de var mı? Komala lideri Abdullah Mohtadi'den de bahsediliyor sanırım metinde.
Evet, Muhtadi'nin durumu da ele alınıyor. Doğu Kürdistan'daki kadın yaşam özgürlük protestoları sırasında devrik İran Şahı'nın destekçileriyle ittifak kurması ve bunun karşılığında sadece muğlak bir ana dil statüsü vaadiyle yetinmesi eleştiriliyor. Kaynak bunu ilkelerden taviz vermek olarak yorumluyor. Hatta Muhtadi'nin bir yandan Türkiye Anayasası'nda Türkçe dışında ana dile yer yok derken, diğer yandan uluslararası sözleşmelere bağlıyız demesi gibi çelişkili durumlara da dikkat çekiyor.
Ancak anladığım kadarıyla kaynak asıl merceğini e, Abdullah Öcalan'ın zaman içinde değişen görüşlerine çeviriyor. Özellikle de dil konusundaki yaklaşımına. Bu değişim nasıl anlatılıyor?
Evet, metnin en detaylı ve muhtemelen en çok tartışılacak analizlerinden biri bu. Önce Öcalan'ın ilk dönem yazılarından örnekler veriyor. Mesela iki bin üç tarihli Özgür İnsan Savunması'nda Kürt kimliğini ve dilini savunmayan, devlet içinde erimiş Kürtleri çok sert eleştirdiği aktarılıyor. Ana dil eğitimi gibi temel haklar yokken Kürt parlamenterlerden falan söz edilemez diyor. Dilini ve kültürünü sahiplenmeyen biri halkın temsilcisi olamaz dediği vurgulanıyor. O dönemde hani sadece Kürtlerin varlığının kabulünden öte daha köklü bir eşitlik ve statü talebi olduğu belirtiliyor.
Peki sonraki dönemde, özellikle İmralı sürecindeki notlarında ve yazılarında nasıl bir değişim gözlemleniyor kaynağa göre?
İşte kaynak bu sonraki dönemde belirgin bir U dönüşü olduğunu iddia ediyor. Birincisi, Kürtçe dil eğitimini neredeyse önemsizleştirdiği belirtiliyor. iki bin on beş tarihli notlarından dil eğitimini tartışmıyorum bile şeklinde bir alıntı yapılıyor. Bu çok net bir ifade.
Tartışmıyor bile. Peki anayasa değişikliği gibi konularda ne diyor?
Olası bir anayasa değişikliği için önerdiği, anayasamız bütün tarihsel kültürleri Türkiye'nin bir zenginliği olarak kabul eder gibi bir ifade var. Kaynak diyor ki bu ifade oldukça genel geçer, hani folklorik bir düzeyde kalıyor ve dil hakkına somut bir güvence getirmiyor.
Daha da ileri giderek mevcut Türk devlet yapısını, sınırlarını, üniter yapıyı sorgulamadığını, bunları meşru kabul ettiğini söylediği de aktarılıyor. Bu doğru mu?
Evet, kaynak bunu Öcalan'ın iki bin on bir ve iki bin on beş metinlerine dayandırıyor. Hatta Kürtçenin resmi dil olması veya federasyon gibi fikirleri bir tehlike olarak gördüğü iddia ediliyor.
Tehlike olarak mı? Bu gerçekten çok çarpıcı bir iddia.
Evet, kaynak böyle aktarıyor. Dahası var. Öcalan'ın Kürtlerin henüz ulus olup olmadığını sorguladığı, onları daha çok sosyolojik olgu terimiyle tanımladığı belirtiliyor. Kaynağa göre bu terim, genelde aşiretler veya daha az gelişmiş topluluklar için kullanılan bir kod. Buna karşın Türkleri sürekli Türk ulusu olarak andığı söyleniyor. Metne göre bu, Kürtlerin ulusal kimliğine bir şüphe düşürmek anlamına geliyor.
Peki, madem dil eğitimi önemsizleştiriliyor, resmi dil olması tehlikeli görülüyor. Kürtçenin yaşaması için ne öneriyor o zaman? Çözüm ne peki?
İşte burası da ilginç. Kaynak, Öcalan'ın Kürtçe eğitimin devletten talep edilmemesi gerektiğini savunduğunu aktarıyor. Bunun yerine Kürt sivil toplumunun kendi imkanlarıyla okullar, kurslar açarak bu işi organize etmesini önerdiğini söylüyor. Devletten istemek hatadır veya dil meselesi de sivil toplumla bağlantılıdır. En makulü budur gibi sözleri alıntılanıyor.
Sivil toplum mu? Milyonlarca insanın eğitimi.
Aynen.
Kaynak hemen ardından bunun gerçekçi olmadığını, yani milyonlarca insanın eğitiminin birkaç S T T A C'ye bırakılamayacağını söylüyor ve bunun aslında devletin sorumluluğunu ortadan kaldırmak anlamına geldiğini savunuyor.
Ve Kürtçeyi doğrudan yerel dil olarak tanımlayıp, eğitiminin devletle müzakere edilecek bir konu olmadığını söylediği de belirtiliyor. Bu, hani ana dil statüsünün bile gerisinde bir yaklaşım gibi duruyor.
Kesinlikle. Kaynak tam da bunu vurguluyor. Bu yaklaşımı Öcalan'ın yumuşak ya da doğal asimilasyon olarak adlandırdığı bir teoriyle ilişkilendiriyor.
Yumuşak asimilasyon.
Evet, yani zorla asimilasyon yerine Kürtlerin kendi istekleriyle veya işte doğal süreç içinde Türklüğe entegre olmasının önünün açılması gibi bir şey. Metin, Öcalan'ın zorla asimilasyonun çatışma yarattığını, bu yüzden sosyolojik olguların yani Kürtlerin asimilasyonunun doğal sürece bırakılması gerektiğini savunduğunu iddia ediyor. Bu, kaynağa göre Kürtlerin zamanla kültürel olarak erimesine razı gelmek demek.
Hatta kaynak bir adım daha ileri gidip Öcalan'ın Atatürk ve Türk tarihini kendi projesine uyacak şekilde yeniden yorumladığını mı iddia ediyor? Atatürk'ün Türk devleti yerine Türkiye Cumhuriyeti demesini daha kapsayıcıymış gibi sunmaya çalıştığı ama bunun Atatürk'ün kendi sözleri ve uygulamalarıyla çeliştiği savunuluyor.
Evet, kaynak tam olarak bunu iddia ediyor. Öcalan'ın bu yolla kendi yumuşak asimilasyon projesine tarihsel bir meşruiyet zemini aradığını öne sürüyor. Kavramlarla oynaması da bu çerçevede ele alınıyor. Mesela iki bin on üçte vekillerle görüşmesinde ulus aidiyeti ile devlet aidiyetini karıştırmayın diyor. Sonra da devlete aitiz ama Türk ulusçuluğuna ait değiliz şeklinde bir ayrım yaptığı aktarılıyor. Kaynağa göre burada daha seküler olan ulus kavramını Kürtler için reddediyor. Ama daha sonra iktidardaki İslamcı Parti'nin söylemine yakın bir şekilde dini çağrışımları da olan millet kavramını benimsiyor. Millet, ulus, Arapları, Türkleri, Kürtleri kapsar, ortak bir milletin üyesiyiz dediği belirtiliyor.
Ulus, millet, devlet aidiyeti. Kavramlar biraz karışık.
Evet, Metin diyor ki bu kavramsal kaydırmalarla Kürt meselesi kolektif bir hak talebinden bireysel bir eşitlik sorununa indirgeniyor ve mevcut üniter yapı demokratik ulus gibi yeni bir ad altında aslında meşrulaştırılıyor. Bu vatandaşlık tanımının anayasanın altmış altıncı maddesindeki Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür ifadesiyle nasıl bir ilişkisi olduğu da ayrı bir tartışma konusu tabii.
Yani kaynağın analizi şu sonuca mı varıyor? Öcalan'ın önerdiği Türkiye ulusu modeli zaten var olan ve egemen olan Türk ulusunu merkez alıyor.
Ve Kürtleri bu yapıya entegre edilecek ikincil bir kültürel unsur olarak konumlandırıyor. Hani şu bir Türk ulusu var, bu bir gerçek. Peki Kürt halkıyla birleşince ne olur? Buna Türkiye ulusu diyebiliriz sözü sanki bunu destekliyor gibi.
Metnin vardığı sonuç bu yönde, evet. Öcalan'ın üniter devlete, cumhuriyete, Türkçenin tek resmi dil olmasına ve mevcut bayrağa itirazı olmadığını açıkça belirttiği aktarılıyor. Kaynağa göre bu durum Kürtlerin kendi kaderini tayin hakkı, dilsel eşitlik gibi temel taleplerinden vazgeçip kendilerini yerel kültürel olgular olarak tanımlayan ve devletin üstünlüğünü kabul eden e, sömürgeci bir ilişkiyi onaylamak anlamına geliyor.
Oldukça ağır eleştiriler bunlar gerçekten. Peki bu dilsel baskının sadece siyasi değil, aynı zamanda psikolojik ve düşünsel etkileri neler? Kaynak bu konuda ne diyor? Hani az önce zihnin sömürgeleştirilmesi demiştik ya.
Evet, evet, kaynak bu konuya da odaklanıyor. Frantz Fanon ve Albert Memmi gibi sömürgecilik karşıtı düşünürlerin fikirlerine başvuruyor. Onlar ne diyordu? Sömürgeleştirilen halklar zamanla kendi dillerini, kültürlerini aşağılık, sömürgecinin dilini ve kültürünü ise üstün görmeye başlayabilirler. Fanon'un dediği gibi kendi kültürü değersizleştirilen bir halk, kendisini uygarlaştırıcı olarak sunan gücün diliyle yüzleşmek zorunda kalır ve bu durum derin bir aşağılık kompleksi yaratabilir.
Ve Ngugi wa Thiong'o'nun zihnin sömürgeleştirilmesi tezi de tam burada devreye giriyor, değil mi? Yani asıl savaşın zihinlerde verildiği.
Aynen öyle. Wa Thiong'o'ya göre en etkili tahakküm, insanların zihin dünyalarını, kendilerini ve dünyayı algılama biçimlerini kültür ve dil yoluyla kontrol etmektir. Sömürgecinin bilgi sistemi, değer yargıları zamanla sömürülen halkın bilincine sızar ve onun bir parçası haline gelir. İşte kaynak metin, tam da bu teorik çerçeveden hareketle, Öcalan gibi bazı Kürt liderlerinin, Kürtlerin maruz kaldığı baskıları, katliamları, asimilasyon politikalarını sanki yokmuş gibi davranarak veya önemsizleştirerek aslında sömürgeci devletlerin anlatılarını ve bilgi sistemlerini yeniden ürettiğini iddia ediyor. Buna Gregory Bateson'dan ilhamla epistemolojik yanlışlık diyor. Yani bir nevi bilgi hatası ya da daha çarpıcı bir ifadeyle epistemolojik tutsaklık.
Epistemolojik tutsaklık, yani bilgi ve düşünce kalıplarına hapsolmak.
Evet, baskın gücün bilgi ve düşünce kalıplarına hapsolmak. Metin bu durumun Kürtleri Christopher Huston'un ifadesiyle adeta bir halk olmayanlar, non-people konumunu indirgediğini savunuyor.
Anlıyorum. Yani devletlerin uyguladığı dil baskısı sadece yasaklarla, fiziki engellerle sınırlı değil, çok daha derin.
Aynı zamanda insanların kendi dillerine, kimliklerine bakışını, hatta dünyayı algılayışını etkileyen derin, zihinsel ve epistemolojik, yani bilgiyle ilgili bir boyutu var. Ve kaynak bu sömürgeci bakış açısının en beklenmedik yerlerde, hatta direnişin kendi içinde bile yeniden üretilebildiğini öne sürüyor.
Tam olarak öyle. Hatta kaynak bu noktada önemli bir ayrım daha yapıyor. Kürtlerin kendi ana vatanlarında bu dil baskısına maruz kalması. Bunun kendi isteğiyle başka bir ülkeye göç eden ve belki bir gün geri dönme umudu taşıyan bir göçmenin yaşadığı dil zorluklarından çok daha travmatik olduğunu vurguluyor. Hani bu topraklara ait olma hissiyle dilin yasaklanması arasındaki çelişkinin yarattığı o travma.
Evet, bu önemli bir fark.
Hatta Osmanlı'daki uygulamalara da değiniliyor. Ermeni soykırımı öncesinde Ermenice'ye yönelik sistematik baskılar, yasaklar, yani bir nevi dil kırımı uygulandığı, on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren Türkçe dışındaki dillerin kamusal alandan silinmeye çalışıldığı, Abdülhamit döneminde Kürtçe ve Arnavutça yayınların yasaklandığı, bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasasıyla Türkçenin tek resmi dil ilan edilip diğer dilleri konuşanların devlet memuru olmasının engellendiği gibi tarihsel örnekler veriliyor.
Gerçekten çok katmanlı ve düşündürücü bir analiz sunuyor kaynak metin. Peki tüm bu tartışmayı toparlayacak olursak, dinleyicilerimiz için bu derinlemesine incelemeden çıkarılacak ana fikirler neler olabilir?
Şunu net olarak görüyoruz, kaynak bize ana dil ya da yerel dil gibi kulağa masum gelen terimlerin bile özellikle Kürtçe gibi diller bağlamında aslında ne kadar yüklü olduğunu gösteriyor. Arkasında nasıl bir dilsel hiyerarşi ve sömürgeci güç ilişkileri tarihi barındırdığını ortaya koyuyor. Daha da önemlisi ve tabii ki tartışmalısı, bu baskıcı dinamiklerin ve sömürgeci bakış açısının kaynağın iddiasına göre Abdullah Öcalan örneğinde olduğu gibi Kürt siyasi hareketinin kendi söylemine bile sızabildiğini öne sürüyor. Yani dil sadece bir iletişim aracı değil, kimliğin, gücün, tarihin ve siyasi mücadelenin tam merkezinde duran son derece politik bir alan.
Bu analizin bizim için önemi de burada yatıyor sanırım. Sömürgeciliğin mirasının ne kadar karmaşık, ne kadar derine işlemiş olabileceğini fark etmemizi sağlıyor ve bazen en beklenmedik şekillerde, hatta direnişin içinden bile kendini yeniden üretebileceğini gösteriyor. Dilin gücünü ve tehlikelerini bir kez daha hatırlatıyor bize.
Kesinlikle. Ve bu da bizi son bir düşünceye getiriyor aslında. Kaynak, Öcalan gibi figürleri hani devlet baskısına karşı mücadele etmiş olmalarına rağmen zamanla sömürgeci mantığı benimsemekle hatta tarihi kendi yumuşak asimilasyon projesine uyacak şekilde yeniden yorumlamakla eleştiriyor.
Peki şu soruyu sormak gerekmez mi o zaman? Bir direniş hareketi veya onun lideri tam da karşı çıktığı sistemin dilini, kavramlarını ve çerçevelerini benimsediğinde ne olur? Bu durum o hareketin temsil ettiği iddia edilen halkın dilinin, kimliğinin ve mücadelesinin geleceği açısından ne anlama gelir? Kaynağın ortaya koyduğu bu karmaşık ve tartışmalı tablo üzerine düşünmek, meselenin sadece siyasi değil, aynı zamanda derin kültürel ve psikolojik boyutlarını anlamak açısından hepimiz için önemli bir başlangıç noktası olabilir.